Çok kıymetli dostlar ve değerli gönüldaşlar, bugün alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in dünyayı şereflendirdiği Mevlid Kandilini idrak etmenin manevi huzurunu yaşıyoruz. Peygamber Efendimiz sadece bir peygamber değil, aynı zamanda en güzel ahlakın, merhametin ve adaletin timsalidir. Onun hayatı bizler için bir rehber ve yol göstericidir. Zira o yetimlerin başını okşamış, yoksulların karnını doyurmuş, mazlumun yanında durmuştur. Onun getirdiği mesaj sadece ibadetlerden ibaret değildir. Aynı zamanda insanlara iyilik yapmayı, yardımlaşmayı ve merhamet göstermeyi de emreder. İşte bizler de bu hayır kurumu çatısı altında onun bizlere miras bıraktığı bu yüce değerleri yaşatmak için çalışıyoruz. Biliyoruz ki en büyük ibadetlerden biri de muhtaçlara el uzatmaktır. Sizin destekleriniz sayesinde nice yetim çocuğa umut oluyor, nice yaşlımızın yüzünü güldürüyoruz. Sizlerin destekleriyle bu iyilik hareketini büyütmeye devam edeceğiz. Bu vesileyle Mevlid Kandilimizin tüm İslam alemine ve insanlığa hayırlar getirmesini temenni ediyorum.